Ben bile yaşarım ben seni. Yollarda bulurum seni. Takvimlerden çalarım seni. Dans ederim hayalinle. Yine de yaşarım seni. Yollarda bulurum seni. Takvimlerden çalarım seni. Dans ederim hayalinle.
Getir ağzıma sok bari.
Yine de yaşarım seni. İmparator Fatih. Yalnız kalırım sanma, mutsuz olurum sanma. Yaşarım ben doya, yaşarım ben seni. Yalnız kalırım sanma, mutsuz olurum sanma. Yaşarım doya doya, yaşarım ben seni. Yollarda bulurum seni, takvimlerden çağırırım seni. Dans ederim hayalinle, yine de yaşarım seni. Yollarda bulurum seni, takvimlerden çalarım seni. Dans ederim hayalinle, yine de yaşarım seni. Yollarda bulurum yosun, denizde saklıdır. Deniz mavide, mavi gözlerinde seni unutmak mümkün mü? Yağmurlar bulutta saklıdır. Bulut beyazda, beyaz seninle. Seni unutmak mümkün mü? Buğday, buğday başakta saklıdır. Başak sarıda, seni unutmak mümkün mü? Yollarda bulurum seni, takvimlerden çalarım seni. Dans ederim hayalinle, yine de yaşarım seni. Yollarda bulurum seni, takvimlerden Alırım seni, dans ederim hayalinle. Yine de yaşarım seni, yollarla bulurum seni. Takvimlerden alırım seni, dans ederim hayalinle.
Tamam mı? Bu aşk burada bitmez.